Hatay'ın Arsuz ilçesinin beş yıldızlı gözde mekanlarından biri olan Arsuz Bıkmaz Restoran, sevilen sanatçı Hakkı Bulut'la misafirlerine görkemli bir konser sundu.
Olmasın beni. Kul hatası olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir. O benim canımda candan ötedir.
Dün gece Arsuz Bıkmaz Restoran'da Hakkı Bulut'un okuduğu birbirinden güzel eserler sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı.
Candan ötedir. Yeter ki sağ olsun, yetişir bana. Kul hatası olmaz, o da öyledir. Belki de suç bende, günah bendedir.
Türk müziğinin ekol isimlerinden Hakkı Bulut, yılların eskitemediği gönüllerdeki değişmeyen yeriyle hayranlarının büyük ilgisiyle karşılaştı.
Ele koklatacaksan gelme bana sevgilim. Çünkü sonumuz gelmez. Çünkü benim sevdiğime yabancı el dokunamaz. Ben köylüyüm sevgilim. Doymadınız.
Bulut'tan önce sahne alan Hatay'ın sevilen sesi Prens Raci ve kadife sesiyle her zaman kendinden bahsettiren Filiz Aşkın, unutulmayacak bir gecenin kapısını güzel sesleri ve yorumlarını kattıkları şarkılarla araladılar.
Uçan güvercin olsa adını ne ben? Uçan güvercin olsa kız olsam ellerde candan yanı yardımsa.
Bulut, müziği, şarkıları ve özel ses yapısıyla unutulmaz şarkılarını konukları için seslendirdi.
Kendimi ele koklatacaksan gelme bana sevgilim. Çünkü sonumuz gelmez. Çünkü benim sevdiğime yabancı el dokunamaz. Ben köylüyüm sevgilim.
Daha önce de Arsuz'da sık sık sahne alan ve ziyaret eden Hakkı Bulut, kırk dokuz senedir Hatay'a gelip gidiyorum, yıllarım geçti burada. Hatta sanatçı olmadan önce Yayladağı'nda öğretmenlik yaptım. Neticede Hatay bana yabancı değil. Benim için çok önemli bir şehir. İlk çocuğum burada doğdu. Arsuz, İskenderun, Antakya'da yıllardır konser verdim ve inşallah bir yetmiş yıl daha devam etmek istiyorum. Yani yaş yüz yirmiye gelene kadar sanatıma devam edeceğim dedi.
Öncelikle hoş geldiniz Hakkı Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ee, daha önceden de Arsuz'a sık sık geldiğinizi biliyoruz. Size Arsuz sevdiren nedir sizce?
kırk dokuz sene de gelip gidiyorum. Yıllarım geçti burada. Hatta hatta yani sanatçı olmadan önce de Hatay'da öğretmenlik yaptım Yayladağı'nda. Dolayısıyla Hatay bana yabancı değildir. İlk, ilk çocuğumuz Hatay'da oldu. Ve müzik hayatım olduğu müddetçe İskenderun, Arsuz, Hatay, Antakya merkezde yıllarca konserler verdik. O günden bugüne kadar geldik. Allah nasip ederse bir yetmiş sene daha devam etmeyi düşünüyorum. Yani yaş yüz yirmiye gelene kadar
Eminiz ki o yaşınıza kadar da aynı verimliliğinizi koruyacağınızı biliyoruz efendim. Ee, sizce son e, daha sonrasında yapalım. Kusura bakmayın. Ee, son albüm çalışmalarınızdan bize bahsedebilir misiniz biraz? İki, Ocak, yirmi Ocak'ta çıkan.
üç dört ay önce son albüm çıktı. Bu altmışıncı albüm oldu. Ama altmış albüm belki başka bir sanatçı yapabilir de bu altmış albümdeki bütün şarkıların sözleri ve müzikleri bana aittir. Biliyorsunuz ilk beste, ilk güfte bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. En son altmışıncı albümde adı daha doğrusu İtiraf. Hatta klipleri de çekildi. Kral T V'de falan yayınlandı bir aylarca. İtiraf diye bağırıyorum. Hatalarımı. Hatalarımın bedellerini öderken bile itiraf ediyorum. Nedenini de söylüyorum. Böyle bir dediğim gibi ya, hep hayatımı anlattım şarkılarımın sözlerinde ve müziklerinde. İnşallah da ses durduğu müddetçe e, albüm sayısını yüze çıkarmayı, yaşımı da yüz yirmiye kadar devam ettirmeyi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Sağ olun, sağ olun.